Osmanlı tarihine baktığınızda zaman zaman halk arasında yaygınlaşan bir takım hurafelerin devlet işleyişini bile etkilediğini görürsünüz. Bunlardan biri de kan iftirasıdır. Kan iftirası dediğimiz olay, Yahudilerin Hristiyan çocukları kurban edip kanlarını dini ayinlerde kullandıkları yönündeki tamamen asılsız ve kara propagandaya dayanan bir suçlamadır. Avrupa'da yüzyıllar boyunca Yahudi pogromlarının yani katliamlarının bahanesi olmuştur ve ne yazık ki bu iftira Osmanlı topraklarına da sıçramıştır. Şehzadelerin yetiştiği, Osmanlı'nın adeta gençlik yıllarının başkenti olan Amasya'nın Yahudi bir mahallesinde yaşanan bu olayı anlatmaya çalışacağım sizlere. Eğer beğenir de destek olmak isterseniz beğeni atmayı ve abone olmayı lütfen ihmal etmeyin dostlarım. Bu arada anlattıklarım bugünün siyasi atmosferiyle değil, tarihin belgeleriyle ilgilidir. Ne bir İsrail destekçisiyim ne de bir propagandanın taşıyıcısı. Dönemin olaylarını olduğu gibi tarihi kaynaklara dayanarak aktarıyorum. Neyse, devam edelim. Bugün YapayCast ile bin beş yüz otuz yılına gidiyoruz. O yıllarda bir cihan imparatorluğu olan Osmanlı'nın tahtında, Batı dünyasında muhteşem olarak adlandırılan, Doğu'da ise adaletiyle kanuni olarak nitelendirilen Sultan Süleyman oturuyor. Henüz otuz altı yaşında Avrupa'nın en büyük güçlerinden biri. Batı'da Budin'e, Doğu'da Tebriz'e kadar uzanan topraklara hükmediyor. Kanuni Sultan Süleyman. Ona Kanuni derlerdi. Çünkü onun hükmü yalnızca kılıçla değil, adaletle de sürerdi. Ülkenin dört bir yanında bu düzenin izleri hissedilirdi. O dönem Osmanlı sadece kılıçla değil, kalemle de yönetiliyor, medreseler dolup taşıyor, sarayda Yahudi doktorlar, Ermeni mimarlar, Rum mühendisler görev yapıyordu. Yani İstanbul'un kokusuyla Amasya'nın toprağı arasında bir fark yoktu. Devlet her yerde aynı sesi çıkarırdı. Ve işte tam da bu dönemde Anadolu'nun kalbinde bir şehirde, Amasya'da bir olay yaşandı. Amasya'daki bu Yahudi mahallesi o dönemde sessizdir. Ama görünmez değildir. Şehrin ticaretinde, zanaatında, hatta tıbbında onların izine rastlarsınız. Kuyumcudur, kumaşçıdır, eczacıdır. Bazısı kadının nabzını tutar, bazısı ise sarrafın terazisini. Büyük çoğunluğu bin dört yüz doksan ikide İspanya'dan kovulan Yahudilerin torunlarıdır. Engizisyonun acımasızlığından kaçan bu insanlar Osmanlı'ya sığınmışlardır. Süleyman'ın dedesi ikinci. Beyazıt, onlara sadece kapıyı değil, şehri açmıştır. Hatta şöyle dediği rivayet olunur. İspanya kralı servetini bana gönderiyor, ben de kabul ediyorum.
Amasya'nın bu Yahudi mahallesinde yaşayanların sayısı yüzü geçmezdi. Merkezinde de tek bir isim vardı. Haham Yakup Avayu. Mahallenin en çok saygı duyulan ismiydi. Hem haham, hem bilge, hem hakemdi. Mahallede iki komşu kavga etti mi, kadıya değil ona gidilirdi. bin beş yüz otuz yılının ilkbaharında Amasya'da bir çocuk kaybolur. Rum bir aileye mensup olan bu çocuk, o dönem Yahudi mahallesinde çalışan bir çıraktır. Kaybolmasının ardından kısa sürede Yahudilere yönelik ithamlar dile getirilmeye başlanır. Çünkü halkın zihninde Yahudilerle ilgili önceden yerleştirilmiş hurafeler hazır beklemektedir. Çocuğu Pesah ayini için kestiler. Kanını hamursuz ekmeğine kattılar. Her sene bir Hristiyan çocuğu kurban ediyorlar zaten. Söylemler çok ağırdır. Olaylar yaşanmadan önce suçlamalar çoktan yazılmış gibidir. Ancak ortada hiçbir somut delil yoktur. Ancak çocuğun Yahudi mahallesinde çalışıyor olması halk arasında şüpheyi gerçeğe dönüştürmeye yeter. Osmanlı'daki yerel yöneticiler halktan gelen baskıya dayanamaz ve çeşitli evlerde aramalar yapılır. Gözaltına alınanlar arasında Haham Yakup Avayu da vardır. Mahallede tanınan, saygı duyulan bir isimdir. Ancak sorgulama süreci hukuki değil, siyasi bir nitelik kazanır. Kamuoyunu yatıştırmak ve bir şey yapıldığı izlenimi vermek isteyen yerel idare hiçbir kesin delile dayanmadan idam kararı verir. Bakın ortada ne var? Sıfır delil. Ne tanık var, ne iz var, ne de çocuğun başına ne geldiği bilinmekte. Ama buna rağmen bir grup insan sadece dini kimliğinden ötürü zanlı haline getiriliyor. Bu modern anlamda bir hukuk devletinin değil, halk psikolojisinin yani linç kültürünün işlediği bir ortamdır. Bu tür durumlarda yerel yöneticilerin davranış biçimi nettir. Bilimsel rasyonalite değil, kamuoyu adı altındaki kolektif paranoya belirleyici olur. Toplumsal histeri bir kez devreye girdikten sonra da o işin sonu mantıkla değil, infazla biter. Yani adamlar delil aramıyorlar ya suçlu arıyorlar. Çünkü suçlu bulmak her zaman en kolayıdır ve tarihin birçok döneminde işe yaramıştır. Bu bir iktidar refleksidir. Bugün bile farklı biçimlerde aynısını görüyoruz zaten. Neyse, konudan uzaklaşmayalım. Karar sonrası Amasya'nın merkez meydanında sabah erkenden darağacı kurulur. Yahudi cemaatinden kimse alana yaklaştırılmaz. Yakup Avayu hiçbir savunma hakkı olmadan halkın öfkesini dindirmek için idam edilir. Sadece bir kişi değil, bir inanç, bir topluluk, bir hafıza cezalandırılmış olur.
Ve gerçekler henüz idamdan yirmi dört saat bile geçmeden ortaya çıkar. Çocuk ertesi sabah şehre döner. Herhangi bir şekilde kaçırılmamış. Ne bir yarası var, ne başka bir şey. Kendi iradesiyle gitmiş, kaybolmuş, büyük ihtimalle bir akrabasına ya da kırsalda bir tanıdığa. Orası bilinmiyor. Ancak sözde yerini bulan adalet, Haham Yakup Avayu'nun boynunu çoktan kırmış, hukuki bir skandal gerçekleşmiştir. Amasya'daki Yahudi cemaati kelimenin tam anlamıyla sarsılmıştır. Olay, kısa sürede diğer Yahudi toplulukları tarafından da öğrenilir. Dalga dalga büyüyen tepkiler İstanbul'a, saraya kadar ulaşır. Ve bu noktada devreye çok önemli bir isim girer. Moses Hamon. İspanya'dan Osmanlı'ya sığınan Yahudi bir ailenin çocuğudur Moses. Kendisi yalnızca hekim değil. Aynı zamanda Osmanlı sarayında bilimle, akılla, hukukla teması olan seçkin bir entelektüeldir. Aynı zamanda Kanuni Sultan Süleyman'ın başhekimidir ve bu olayın yalnızca bir cinayet değil, aynı zamanda bir yönetim zaafı olduğunu fark eder ve Moses Hamon saraya çıkar ve durumu doğrudan padişaha aktarır. Amasya'da delilsiz bir idam gerçekleştiğini, söylentiyle yönlendirilen bir halkın hukuki denetim olmadan bir topluluğu cezalandırdığını anlatır. Gözaltıların, işkencelerin, infazın hiçbir meşru temele dayanmadığını, bunun sadece Yahudiler için değil, devlet düzeni içinde tehlikeli bir örnek oluşturduğunu söyler. Kanuni öfkelenir ama bu öfke bir hükümdarın keyfi gazabı değil, bir düzenin sarsılmasına verilen cevaptır. Çünkü adalet onun gözünde bir erdem değil, devletin bizzat kendisidir. Amasya'da yaşananlar sadece bir insanın değil, hukukun boğazının sıkılmasıdır. Ve bu, Kanuni için affedilemez bir durumdur. Kanuni Sultan Süleyman hemen bir ferman yayınlatır. Bu ferman yalnızca Yahudileri değil, tüm Osmanlı tebaasını ilgilendirir. İçeriği açıktır ve kesindir. Bu cemaat bana vergi verir. Benim korumam altındadır. Herhangi bir suçlama olursa yalnızca padişah divanında görüşülecektir. Halkın ve kadıların kendi başına hüküm vermesi yasaktır. İznim olmadan yargılama yapılamaz. Ferman yayınlandı. Yahudi cemaati artık padişahın doğrudan koruması altına alınmıştı. Yerel mahkemelerin bu tür iddialarda yetkisiz olduğu açıkça belirtildi. Ancak yaşananlar sadece geleceğe dair değil, geçmişe yönelik bir hesaplaşmayı da zorunlu kılıyordu. Çünkü ortada hala bir gerçek vardı. Haham Yakup Avayu asılsız bir suçlamayla idam edilmişti ve bu karar sadece iftiracılar tarafından değil, yerel yöneticilerin göz yumması, kadının otoriteyi keyfi kullanması, halkın bilinçli şekilde kışkırtılmasıyla verilmişti. Kanuni'nin adalet anlayışı yalnızca korumakla değil, hesap sormakla da tanımlanırdı. Ve bu nedenle fermanın satırlarında yazmayan başka gelişmeler de yaşandı.
Bazı kaynaklara göre iftirayı ortaya atan şahıslar çocuğun geri dönmesiyle birlikte tutuklandı ve idam edildi. İsimleri tam olarak bilinmese de Amasya'da tersine bir infaz yaşandığı, yani asıl suçluların cezalandırıldığı anlatılır. Peki ya kadı? Ferman yargıyı yöneten kadı için açık bir emir içermese de, o dönemin teamüllerine bakıldığında böylesine ağır bir hata yapan bir kadının görevden alınması neredeyse kaçınılmazdır. Osmanlı'da bir idam kararı saraya taşınacak kadar büyük bir yankı uyandırdıysa, bu yalnızca yerel bir hata olarak bırakılmazdı. Tarihi belgelerde doğrudan kadı idam edildi ifadesi yer almaz. Ancak cezai işlem uygulanmadığını varsaymak da Osmanlı'nın iç işleyişini tanımamak olur. Çünkü bu olaydan sonra artık hiçbir kadı böyle bir ithamı delilsiz şekilde yargılamaya cesaret etmemeliydi. Kısacası ferman yalnızca bir kağıt değil, bir uyarıydı. Hem halka, hem kadılara, hem de söylentiyi adalete dönüştüren herkese. Şimdi efendim, burada durup bir şeyin altını çizmemiz gerekiyor. Bu olay sadece Yahudilerin başına mı gelmiştir? Hayır. Tarih boyunca her halk belli dönemlerde hedef gösterilmiştir. Ama Yahudiler bu tür vakalarda daha sık karşımıza çıkar. Neden? Bakın, bunun iki temel sebebi vardır. Birincisi sosyolojik. Yahudiler tarih boyunca farklı kalmayı tercih etmiş bir topluluktur. Dillerini korurlar. Dini ritüellerini korurlar. Ekonomik olarak bağımsız yaşarlar. Yani asimile olmazlar. Toplumlar da kendisine benzemeyeni sevmemek gibi bir hastalığa sahiptir. Bizden değil algısı oluştuğu anda işte bu tür paranoyak anlatılar devreye girer. İkincisi, Yahudiler bu tür olaylara karşı reaksiyon gösteren, kayıt tutan ve unutmaya karşı direnen bir kültüre sahiptir. Yani mesele yalnızca maruz kalmak değil, onu hafızaya kazımaktır. O yüzden Yahudilerin başına gelen her olay daha çok belgelenmiştir, daha çok konuşulmuştur. Aynı şey başka bir halkın başına gelse unutulur gider. Ama burada unutulmaz çünkü bu toplum açı tarih yazmayı bilen bir topluluktur. Ha, bugüne gelirsek, bugün de antisemitizm yaşıyor mu? Elbette. Yahudiler bugün dünyanın en entegre olmuş, en sekülerleşmiş, en modernleşmiş topluluklarından biri haline geldiler. Ama bu geçmişin izlerini silmedi. Hala Yahudi denince küresel komplo, finans lobisi, gizli örgüt gibi saçmalıklar ortaya atılıyor. Bu da gösteriyor ki insanlık irrasyonel korkularla beslenen bir türdür. Sorgulamazsa dönüp dolaşıp aynı aptallığı yapar. Yani özetle şunu söylüyorum.
Bu olay Yahudilere özgü değildir. Ama Yahudiler bu tür olayları görünür kılan bir belleğe sahiptir. Ve bu bellek tarihin çöplüğüne gömülmemeleri için bir kalkandır. Şimdi burada bir parantez açalım. Bu tür videoların altına hemen birileri çıkar, efendim bakın bugün de İsrail şunu yapıyor, Gazze'de şunu öldürüyor diye yorum yazar. Çok güzel ama bu başka bir konudur. Bakın, İsrail devletinin bugün Filistin topraklarında yaptıkları artık uluslararası hukukta sorgulanan, askeri güçle desteklenen sistematik bir devlet politikasıdır. Yani modern, organize, hesaplı bir şiddet biçimidir. Ama burada bahsettiğimiz şey bin beş yüz otuz yılında bir cemaatin hiçbir suç delili olmadan kurban edilmesidir. Birey olarak dini kimliği yüzünden cezalandırılmasıdır. Bunun bugünkü İsrail politikasıyla karıştırılması tarihsel bir cehalettir ve en kötüsü geçmişte maruz kalınan zulmü, bugün yapılan zulmü meşrulaştırmak için kullanmaktır. Bu da hem akıl dışıdır hem ahlak dışı. Şunu söylemek zorundayım. Tarih boyunca ezilmiş olmak kimseye ebedi bir haklılık zırhı vermez. Tıpkı zulme uğramakla zalim olmak arasında bir duvar olduğu gibi. Bugün Yahudilerin geçmişte uğradığı iftiralar bir gerçektir. Ama bugün İsrail'in uyguladığı şiddet de bir başka gerçektir. Ve bu ikisi aynı anda doğru olabilir. Tarihi savunmak, bugünü aklamak anlamına gelmez. Yani eğer samimiyseniz, geçmişte bir hahamın iftirayla öldürülmesini de, bugün bir çocuğun bombayla öldürülmesini de aynı soğukkanlılıkla değerlendirmek zorundasınız. Tarih dediğimiz şey sadece geçmişte kalmış olaylar yığını değildir. Eğer düşünmezseniz, araştırmazsanız, her söylentiyi gerçek sanırsanız, bir gün siz de o kalabalığın arasında bir masumun ölümünü alkışlarken bulursunuz kendinizi. O yüzden lütfen bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basın, abone olun. Zira bilgi denen şey algoritmayla taşınır hale geldi artık. Beğenmezseniz bu tip içerikleri değil, TikTok'tan dans eden ergenleri öneriyor sistem. Tercih sizin. YapayCast'in yeni bir bölümünde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.